Bu kıymalar da bizim Serdar'ın Amin binanın şeyi herhalde.
Eylesin.
Hayrı. Ekmekle beraber onlar da dağılıyor.
Allah kabul etsin canım.
Amin. Heh. Gel kardeş, bir kıyma adamımız var, onu al hemen.
Allah razı olsun. Sağ olun.
Ayağını zorla kapıyı açtım.
Hayırdır?
Diş yaptırdım. Ağrıyor. Ben İçeri sıcak, kömür yanıyor.
Kolun ne cıplak böyle? Ha, tamam. Hadi görüşürüz hatun. Afiyet olsun. Ya iyi akşamlar arkadaş. Bir kıymamız var. Aha buyurun, afiyetle yiyin adamız. Amin.
Teşekkürler. Sağ
Al teyze.
Bunlara iki tane var. Bunlar kalabalık. Çocukları çok. Hı. Hoş bulduk kardeş. İyi akşamlar.
Yok mu?
Bir adaklığımız, kıymamız vardı. Gelin alın bakayım. Kızım gel, kızım gel. Tamam, al o kıymaları al kızım hadi. Allah da oraya bırak.
İyi akşamlar. Buyurun canım.
Al onu. Al onu da oradan kapıdan pencereden göster. Ha, açtı açtı. Oradan ver. Bunlar.
Kusura bakmayın, geç kaldım.
Yok yok yok, estağfurullah. Şu kıymayı al. Kıyma.
Sağ ol, Allah kabul etsin.
Allah razı olsun.
Gelin buyurun.
Arkadaşlar getirin. Bir tane de buraya ver. <clears throat> Hoş bulduk. Bu bir arkadaşımızın adağı kıyma olarak verdi. Amin. Hı, al. Oraya iki ev al, onlara da ver. Al kızım onlara.
Ne ver kızım bunu?
İki ev.
İyi akşamlar.
Abi bu sefer de bir arkadaşımızın kıyma adağı var. Şuna gel al, gel al. Bu kıyma, amin.
Allah kabul Ölmüşlerin ruhuna git.
Ben de iyiyim vallahi çok şükür.
Ay,
Sana bir kıyma getirdik. Bu sefer de kıyma çıktı.
Allah razı olsun. Buyurun
Afiyet olsun.